Konsere gitmek istiyorlar, gezmek, tozmak, başka ülkeler, başka şehirler görmek istiyorlar, başka kültürler tanımak istiyorlar ama yok. Arkamdaki kıyaslamalı veri aslına bakarsanız politik olarak bir yaklaşım sergiliyor bana kalırsa. Bilmem hocam nasıl yorumlayacak. Öğrenci başına en düşük harcama Türkiye'de. Türkiye 5425 dolar harcıyor bir öğrenci için. Kamusal olarak devletin harcadığı para sevgili izleyenler. Ama OECD ülkelerinin ortalaması, bakın bunun çok daha yükseğini harcayan da var anlamına geliyor bu. 14.209 dolar harcıyor.
Evet.
Yani dolayısıyla aslında bu bir politik tercih, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani eğitim zaten bir siyasi iktidarın en önemli göstergesi eğitime yaptığı yatırımla ölçülür. Ülkenin geleceğini ilgilendiriyorsa oraya yaptığı yatırım aslında ülkenin geleceğini ne kadar düşündüğünü gösterir. Bu verilen veri yüksek öğretim öncesi zorunlu eğitim aşamasında Türkiye'nin eğitimde öğrenci başına harcadığı para 5425. OECD ortalaması ne? 14.209 dolar. Ama sizin de söylediğiniz gibi bu ortalama. Hani diyor ya bakan, Norveç'te mi yaşıyoruz sanki? Eğer Norveç'i falan örnek alsak 5-6 kat daha fazla harcama yapıldığını göreceğiz öğrenci başına. Yani siz anayasanızda eğitimi zorunlu yazacaksınız. Çünkü bir yurttaşlık görevidir aynı zamanda. Herkes bu eğitimi almak zorundadır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde bu yazacak. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yazacak. Ama zorunlu eğitime ayırdığınız kaynak çocuğun eğitim hakkını sağlamaktan çok çok uzakta.
Yani tesadüf değil çocukların bir öğün yemeğini devletin sağlayamıyor olması, çocukların okulunu temizleyemiyor olması, evet, köyde yaşayan çocukların ulaşımından tasarruf etmeye kalkması. Evet. İşte bu böyle bir rakam doğuruyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu tamamen bu saydıklarımız.
Evet. Milli Eğitim Bakanı'nın şöyle bir sözü vardı, hatırlıyor musunuz? Çıktı dedi ya, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde camilerin kapısına kilit vuruldu, camiler adeta ahıra çevrildi. Ben de şöyle bir cevap vermiştim, burada da kayda geçsin. 22 yıllık AKP iktidarı döneminde 20 bin köy okulunun kapısına kilit vuruldu. 20 bin. Okulları bile temizleyemediniz, adeta ahıra çevirdiniz. Eğer yüzünüz varsa bununla utanın. Ki Cumhuriyet'in o ilk dönemlerinde söylediğiniz yalan olduğunu biliyorsunuz. Seçim dönemleri geldi, dediniz ki bir öğün yemek sözü verdiniz. Okulda çocuklar aç ve susuz.
Evet.
Çocuklar taşımalı eğitim garabeti var. Bakın taşımalı eğitim ve yatılı okullar neyin göstergesidir biliyor musunuz? Normal şartlar altında bir yoksulluk göstergesidir. Neden? Çünkü şu anlama gelir. Bir devlet çocuğun gidebileceği okulu çocuğun en yakın mesafesine yapamıyor demektir. Bakın bir okulu yapamıyor demektir.
Biz yapılmışını kapattık.
Stat yapabiliyoruz, saray yapabiliyoruz, yol yapabiliyoruz ama en iyi okul dediğimiz okul çocuğun en yakındaki okuldur.
Evet.
Bakın AKP iktidar döneminde 1 milyonu aşan taşımalı eğitimde çocuk vardı. En son yeni bir yönetmekle ne yaptılar? 30 kilometreye indirdiler sınırı. Peki çocuklara ne dediler? Dediler ki siz dediler hani uzak mesafe, taşıma masraflı okulu açmadın. Planlamasını yapmadın. 100 yıllık cumhuriyetin imkanlarıyla oturduğun koltukta Bu çocukların okuluna ulaşımını sağlamadın. Evet. Şimdi o garabeti daha kötü bir tabloya getirdiler. Evet. Ne yaptılar? Sınırlamaya gittiler. 30 kilometre sınırına gittiler. Dediler ki pansiyon okul. Bakın bu en başta kız çocukları başta olmak üzere birçok çocuğun okuldan kopmasına sebep olacak. Evet. Eğitimden tasarruf olur mu ya?
Koptular bile hocam.
Tasarruf da eğitim.
Bu taşımalı eğitimle ilgili hocamın bir grafiği var.
Kendi lüksleri itibar.
Grafik 5 yanlış görmüyorsam. Bu taşımalı okul sayısı, taşımalı öğrenci sayısının yıllar içerisindeki değerlendirmesi.
Evet. Evet.
Buyurun hocam isterseniz.
Bakın 2012-2013 yılı 4+4+4'e geçtiğimiz dönem. Yani eğitimin zorunlu ama parçalı hale geldiği dönem ve birçok okul dışına çıkan çocuğun da bu süreçten sonra oluştuğunu görüyoruz. Taşımalı okul sayısının bakın 17.959, 18.000'e çıktığını, ne dedim az önce? 20.000'e yakın köy okulunun kapısına kilit vurdunuz. Sayı 1 milyon. Daha önceki yıl 1 milyon 325 binmiş. Burada da sayıda bir azalma var. Yani burada şunu görüyoruz. Taşımalı eğitim kendisi zaten bir garabetken artık çocukları bile taşıyamayacak hale gelmiş bir siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı'na karşı karşıyayız. Birçok çocuğumuz maalesef ki bu şekilde okuldan kopuyor. Başta kız çocuklarımızın eğitim hakkını maalesef ki burada gasp edildiğini göreceğiz. Devletin temel görevi.
Yani 1 milyondan, yani 1 milyon 325 bin öğrenci 2014-2015 öğretim yılı içerisinde taşımalı bir şekilde eğitim hayatında varken bir yıl sonra 320 bin öğrenci bir anda eksiliyor.
1 milyon. Evet. Yaklaşık 10 yıl sonra eksiliyor. Tabii burada köylerin tamamen boşalması var.
10 yıl sonra.
Dediğim gibi 4+4+4 ile bakın bir sayı daha verelim, onunla ilişkilendirebiliriz bence.
Lütfen.
Okula devam edemeyen o grafiği verelim. Bence çok önemli bir sayı. Herkesin buna dikkat etmesi lazım. Grafik 1. Bakın okul dışında kalan, evet.
Eğitimden kopan.
Bakın şu sayıya bakar mısınız ya? 612.814 çocuk okulda yok. Bakın bir çocuğu okula göndermemek Türk Ceza Kanunu'na göre açıkça suç. Siz hiç Milli Eğitim Bakanlığı'nın bununla ilgili bir işlem yaptığını gördünüz mü? Veriler veriyorlar değil mi? İşte okullaşma oranı %90. Ya zorunlu eğitim varsa %100 de övünürsün. %90 da övünür müsün ya? 612.814 çocuk nerede? Nerede olduğunu ne zaman görüyoruz biliyor musunuz? Bakıyoruz ki Urfa'da Abdulhaki adında bir çocuk 2 yıl okulda yok, bir medrese denilen yere gönderilmiş. Sonra bir yerde kendini astığında haberimiz oluyor. Siz haber yaptığınızda haber oluyor. İşte 612.814 çocuk. MESEM denilen bir garabet var. Sadece bir gün okul, 4 gün işletme. Çocuklarla röportaj yapıyorlar. Diyor ki günde 17 saat çalışıyorum. Pazar günü yalnızca uyuyabiliyorum, uyuyabilirsem yoruluyorum diyor. O sayıda bakın MESEM'e kayıtlı öğrenci sayısı, yalnızca şuna bakın.
Bir önceki grafiğe geri dönebiliriz.
Aralıktan ocağa artan sayıya bakın. Her gün 1000 çocuk artıyor. 1000 çocuk, 1000 çocuk. Yani okulda olması gereken çocuk MESEM'de.
MESEM'de o.
MESEM'de okulda olması gereken çocuk işletmenin kucağına itiliyor. Bir yılda 11 çocuk öldü. 11. Bakın bunun yanında yaralananları, burada yaşadıkları psikolojik travmaları bilmiyoruz. O nedenle eğitimin toplumsal yararı. Önceki grafiğimize tekrar gelebilir miyiz?
Evet. Açık öğretim.
Açık öğretim.
İşte orada gördüğümüz çocukların büyük bir çoğunluğu açık öğretime kaydediliyor. Açık öğretim nedir aslında biliyor musunuz? Açık öğretim zorunlu eğitim çağını geçen ya da herhangi bir sebeple okuldan kopan kişilerin o süreçteki eğitimlerini tamamlama. Ama şu anda açık öğretim bir örgün öğretim modeli haline geldi. Ne demek oluyor bu? Çocuk açık öğretime kaydını yaptırıyor. Ya tarikat ve cemaatin sözde eğitim kurumlarında görüyoruz ya da okuldan koptuğunu görüyoruz. Özellikle kız çocuklarında bunun sayısının daha fazla olduğunu görüyoruz.
Yani rakamsal olarak eğitimde görünen 327 bin çocuğun aslında eğitimde olup olmadığı büyük bir soru işareti.
Değil. Şu sayı bakın 1,5 milyon. Bakın bu 1,5 daha devamsızlıklar, mevsimlik işçi gibi çalışanlar bunlar dahil değil. Kayıtlarda 1,5 milyon çocuk okulda değil aslında. Eğitim hakkında yararlanıyor. 400 binde geçici koruma kapsamındaki mülteci çocuklar var. Onlar da okulda. Sayı 2 milyona yakın. Ama bakın iddia ediyorum devamsızlıkları yayınlasınlar. Birçok çocuğun mevsimlik işçi olduğunu, doğru düzgün okula gitmediğini.
Bu sayı artar.
Bakın kesinlikle artar. Parası olmadığı için haftada bir gün dolmuş parası olmadığı için okula gidemeyen çocuklar var. Okulda, kantinde bir şey alamayacağı için okula gitmeyen, utanan çocuklar var. Hem çalışıp hem de okula gidip bir şekilde diplomamı alayım diye uğraşan çocuklar var. Sayı o kadar kötü ki. Hani Finlandiya'ya örnek veriyoruz ya, biz Finlandiya'daki öğrenci sayısı kadar çocuğumuz okulda değil zaten yani.
Ki biz başka OECD ülkelerine, gelişmiş ülkelere kıyasla bakıldığında veliler olarak eğitime gelirimizden pay çok daha fazla ayırıyoruz.
Evet.
Başka ülkelerde, OECD ülkelerinde bizim böyle bir grafiğimiz vardı.
Grafik 6.
Hocamın da var. Tamam. Yani şöyle ki gelişmiş ülkelerde sevgili izleyenler, hani siz çocuğunuzun devlet okuluna da gönderseniz, özel okula da gönderseniz eğitimiyle ilgili bir masraf yapma mecburiyeti hissediyorsunuz ya çocuğunuzun geleceğini inşa etmek için. Gelişmiş ülkelerde aileler bunu yapmak zorunda kalmıyorlar. Gelirlerinin %6'sı mı hocam?
Evet, şimdi bakın kamu harcamaları OECD ülkelerinde %93 ama bakın tekrar altını çizelim, bu ortalama.
Hı hı.
38 tane OECD ülkesi var. 1961 yılında Türkiye bu 20 ülke arasında OECD'nin kuruluşunda yer alan bir ülke.
Hı hı.
Yani o kadar önemli bir yeri var aslında burada. Türkiye'nin genel ekonomik bütçesine baktığımızda ilk 20 ülkesine girecek büyük bir ekonomiye sahip aslında. Ama işte politik tercih burada devreye giriyor. Bu ekonomiyi nasıl dağıttığınızla alakalı. Toplumun %80'ini yoksulluk altında bir ücrete mahkum edeceksin.
Evet.
Çocukların eğitim hakkını sağlamayacaksın. OECD ülkelerinde kamu ortalaması, evet bir önceki grafikten anlatsam daha iyi olacak. Evet, kamu harcamaları ortalamada %93 Türkiye'de. Peki diğeri ne gösteriyor? Özel harcamalar. Yani özel ve hane harcaması Türkiye %23'lerde, OECD ortalaması %6'larda.
Hı hı.
Bakın tablo bu.
Bizim de sizinle birlikte tartışmak için hazırladığımız bir veriydi aslında o, arkadaşlarım ben soracağım diye onu getirdiler size.
Evet.
İlkokulda sadece, bakın sadece bir ilkokul öğrencisine Türkiye ortalaması bir aile Gelirinin %19'unu, yani yaklaşık 5'te birini ayırmak zorunda.
İlkokulda sadece. Burada Türkiye OECD ülkeleri arasında hane halkının bu parayı harcaması açısından en üst sırada. Yani kötü.
Biz evet şampiyonuz yani.
Evet, yani ilkokul düzeyinde eğitime hane halkının para harcaması, özel üzerinden eğitimin döndüğü en yüksek ülke Türkiye yani.
Evet ama OECD'nin ortalaması, ki yine hatırlatmak isterim, bu ortalamadır.
Yani eğitim hakkı. Orta %5. Norveç, Finlandiya baktığımızda %1'lerde bunlar yani.
Aynen yani
Tamamını neredeyse kamu üstleniyor. Zaten öyle olmak zorunda. Ya dedim ya, anayasanda zorunlu. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda zorunlu. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde temel hak. Ya bir devlet yurttaşının temel hakkını sağlamayacaksa devlet ne işe yarar? Devlet ne için vardır? Vergi ne için alınır? Eğitim hakkımı sağlamayacaksın. Gideceğim para vereceğim eğitime ulaşmak için. Sağlık hakkımı sağlamayacaksın. Gideceğim para vereceğim sağlık hakkıma ulaşabilmek için. Ama benim vergimle sarayı kendi itibarın olarak sayacaksın. Bakanların korumalarını kendi itibarın olarak sayacaksın. Belediye başkanlarının odasındaki jacuzzileri, milletvekillerinin yediği istakozları kendi itibarın olarak sayacaksın. Bir devletin itibarı o ülkenin çocuklarına sağladığı haklarla ölçülür. Devletin kurumlarının, okullarının, hastanelerinin niteliğiyle ölçülür. Devlet memurunun durumuyla ölçülür.
evet.
Devlet memurunun ne durumda olduğunu.
Devlet memurunun durumuna gelelim mi o zaman hocam?
%11. Gelelim.